Coin Kaleminden herkese selamlar dostlar. Tekrar yeni bir projeyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu sefer projenin ismi ECASH. Bu Binance kullananlar bilir. Yani genelde herkes Binance kullanıyor. Ancak çoğu borsada var ECASH. XEC olarak geçiyor arkadaşlar. Bakın şurada sağda gösteriyor XEC. Tanesi de 0.00080 000081 dolar civarında şu an arkadaşlar. Yani proje gerçekten şöyle söyleyeyim size. Hani güvenli, devrimsel olarak yeni parayı ve Bitcoin Cash'in yaratıcılarından olan arkadaşlar, takımdaki üyeler bu parayı yaratıyor arkadaşlar. Ve yani eCash'i neden yaratıyorlar? Bitcoin Cash'in şu an biliyorsunuz, bildiğiniz üzere hani arzı sınırlı. Sanırım yani benim kendi fikrimce bu arkadaşlar eCash'in arzını arttırarak bunun kullanımının senelerce, uzun sürelerce kullanımını desteklemeye ve bunu öngörmeye çalışıyorlar. Şöyle hakkında geldiğimiz zaman arkadaşlar eCash ile tanışın diyor. Bakın 100 yılların ekonomik teorileri ve 10 yıllık gerçek dünya kripto deneyimiyle biçimlendirilmiş mücadelelerde sınanmış yeni kripto para diyor. eCash, Milton Friedman gibi para felsefesi aydınları tarafından öngörülen teknoloji korumalı sağlam paranın hayata geçirilmesidir. Bakın arkadaşlar şurada da bir YouTube'da video yapmışlar. Bunu izleyebilirsiniz.
To redefine.
Ben açmıyorum şu an telif yememek için. Siz tekrar bakarsınız. Videonun altına bırakacağım. Şimdi Avalanche diyor. Avalanche'da blok zincirin güvenliğini arttırmak ve neredeyse anlık onay üyeleri sağlamak için gelecekte ağ yükseltmelerini kolaylaştırmak için kullanılan bir konsensus protokolü olduğundan bahsediyorlar. Staking işlemleri olduğundan bahsediyorlar arkadaşlar. Staking'in ne olduğunu bilmeyen varsa elinizdeki kriptoyu yatırıp size belli bir süre o kriptodan biraz daha veriyor arkadaşlar ama kilitliyorsunuz kriptolarınızı. Hani bu sürede kriptolarınızın fiyatları düşebilir ancak elinizdeki miktara bakıyorsunuz. Hani bu açıdan eğer değer kazanmak isteyenler varsa bunu da yapabilirler. E-tokenler diyor. Bakın eCash tokenleri ve temettü ödemelerini de destekliyor arkadaşlar. Diyor ki yani istediğin isim, miktar, ondalık basamak ve ikon girdilerin ile diyor kendi tokenini de oluşturabilme imkanın var burada diyor ayrıyeten. Çünkü diyor ki mesela kullanışlı olmasının değeri bir para diyor 8 ondalığa sahip olmamalıdır diyor. Yani aslında burada bir bakıma arkadaşlar matematiksel olarak hesaplamalarını da yapmışlar. Hani bu arkadaşlar, bu takımdaki arkadaşlar öylesine oluşturmamış bu parayı. Yani Bitcoin Cash dediğiniz para zaten çok uzun zamandır var. Onu size söyleyeyim.
Onu da araştırabilirsiniz. Bakın burada eCash'in saniyede ölçeklenmesinin ne kadar olduğundan bahsetmiş. İnsanlığın kullanabilmesi için kitlesel paralelleştirmenin gerekli olduğundan bahsetmiş. Günlük ölçekten bahsetmiş. 10 milyar insanın her biri için günde 50 işlem yapılabiliyor. Şu an kullanılabilirlikten bahsediyor arkadaşlar. Nasıl kullanılabilirsiniz? Ödemeye ve güvenilir olduğundan bahsetmek için diyor. eCash'i iyileştirmeye devam edeceğiz diyor. Bunlar kendi vizyonlarından bahsediyor. Ayrıyeten bakın Avalanche konsensus sonrası çatallanmaların güvenlikli olup olmadığından bahsediyor. Bazen böyle Binance'ten size bir yukarıda ince bir yazı geçer arkadaşlar. İşte örnek veriyorum. HBAR'ın çatallanma hard fork'unu Binance destekleyecek diyor. Bunlar çok önemli. Bunların olumlu geçmesi proje bakımından gerçekten önemli. Çünkü ağ yükseltmeleri yapıyorlar. Orada bir tıkanma olduğu zaman fiyatta çok büyük düşüşler yaşanabilir. Ya da örnek veriyorum Pundix'teki gibi coin token değişimleri olduğu sürece fiyatlarda büyük değişmeler olabilir arkadaşlar. Şöyle gelişmelerden bahsetmiş. Bu arada Türkçe'de kullanabiliyorsunuz. Yani illa İngilizce bilmenize gerek yok. Sayfanın Türkçe olarak burada şeyi de var. Yani buradan bakabilirsiniz. Şöyle sağ tarafa geçtiğimiz zaman madencilik yapabiliyorsunuz. Madencilik yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada cüzdanları da var. Madenciliği öğrenmek için diyor topluluğumuza katılabilirsin diyor. Buradan başlaya tıklayarak arkadaşlar madencilikte de şöyle madencilikte de buradan yoldan başlaya tıkladığınız zaman size buradan öğretiyor nasıl madencilik yapmanız gerektiğini. Buradan bakın Bitcoin Cash ABC'nin yaratıcılarından diyor. eCash nasıl madencilik yapılır? Ne zaman madenciliğe başladı? Bakın burada metotlarından bahsetmiş. URL'lerinden bahsetmiş. Eğer isteyen varsa bunu da araştırabilir. Şöyle devam edelim. Kariyer fırsatları var arkadaşlar. Bakın kariyer fırsatları demek eğer İngilizceniz iyiyse, eğer buradaki konularda yani C yani C yazılım dillerinde iyiyseniz burada akıl mesela Smart Contract Engineer bu ne demek? Bu akıllı kontrat mühendisi demek arkadaşlar. Mesela burada eğer bu konuda siz yetenekliyseniz buralara iş başvurusu da yapabiliyorsunuz. Şöyle geri gelelim. Bakın eCash'in gücü diyor, çekirdek teknoloji diyor. Yeni nesil kripto yatırımlarına hoş geldin diyor. eCash Bitcoin'in başarısının arkasındaki temel teknolojiyi aynı sabit arz yarılanma programı, bakın yarılanma programı dediğimiz Bitcoin'in belli sürelerde bir 4 senede bir 8 senede yarılanma programı var. Yani yarılanma programı dediğimiz şey şu arkadaşlar temelde.
Bitcoin ilk çıktığında madenciliklerin, yani madencilerin aldığı ödül sayısı miktar olarak fazlaydı. Bu yıldan yıla azalmaya başlıyor. Madencilik dediğimiz şeyde şu kısa bir bilgi vereyim size. Siz başka bir arkadaşınıza, başka bir insana transfer olarak bir şey yolladığınız zaman o ağdan, o ağın başka ağa, hani sizin paranızın aktarılması için bloklardan geçmesi gerekiyor. O bloklardan geçişini de dünyada o madencilik bilgisayarları, yani ekran kartları sizin attığınız paranın başkasına geçmesini sağlıyor ve bunun karşılığında da bir ödül alıyor arkadaşlar. Bu ödül onların madencilik ücreti oluyor. Yani şöyle bir şey değil madencilik. İşte öyle durduk yere bir şey kazmıyor insanlar. İşte o ekran kartını alıp ekran kartı hep sürekli kazmıyor. Yani bu bununla alakalı bir şey. Tabii başka madencilik türleri varsa bilmiyorum. Benim bildiğim şekil bu. Bakın diyor ki Bitcoin eCash, eCash, Bitcoin Cash projesinin devamıdır diyor. Bakın devamıdır ve 2017'de Bitcoin Cash'i başlatan ekip olan Bitcoin ABC tarafından geliştirilmektedir diyor. Bu inanılmaz önemli bir şey arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Bitcoin Cash'in yaratıcıları. Yani isterseniz şeye bakabilirsiniz tabii. Bitcoin Cash'in yaratıcılarına da bakabilirsiniz. Yeni zenginlik diyor. Ne diyor? Günümüzün değişim ve yenilik çağında zenginliği anlayış şeklimizi genişletmenin zamanı geldi diyor. Bu sadece dolarla alakalı bir şey değil. Zamanla ilgili, kontrolle ilgili, macerayla ilgili diyor. Zenginlik, özgürlüğü, gizliliği ve düşünmeyen çoğunluktan farklı ses çıkarma gücünü sağlar diyor. Yani eCash'e katılırsanız sağlam para zenginliğine olanak tanıyabilirsiniz diyor. Zenginliği tanımlayalım isterseniz yeniden diyor. Bakın burada nedenlerinden bahsediyor. Ne diyor? Parayı daha iyi hale getirmeye amacımızdan asla vazgeçmeyeceğiz diyor. Asla vazgeçmeyeceğiz. Bakın burada çok önemli bir şeyden bahsetmiş. Bundan dolayı diyor. Şimdi baştan okuyalım. Gerçek her zaman popüler değildir. Özellikle olaylar görüşlerin kolayca birbirine karıştırılıp manipüle edilebildiği günümüzde bundan dolayı geçmişte bir bedel ödedik, başarıyı kutladık. Kısacası Bitcoin Cash ile Ethereum'un piyasa değerini geride bıraktık. Ancak aynı zamanda popüler düzeyde uzun süren bir yenilgi çölüne de ulaştık diyor. Yenilgiye de ulaştık diyor. İnternet hükümetin rolünü azaltmak konusunda diyor ilham kaynakları en büyük güçlerden biri olacak diyor internet. Şimdi eksik olan ancak yakında olacak olan şey ise güvenilir bir e-cash diyor arkadaşlar. Yani bu projeyi gerçekten bakın çok destekliyorlar. Yani destekçileri çok fazla. Ben size söyleyeyim. Şöyle videoyu fazla uzatmamak adına biraz hızlı geçelim. Bakın burada Bitcoin ABC, Bitcoin ABC eCash'in yaratıcılarının kendi sitesi. Buradan sitelerine bakabilirsiniz. Şöyle Twitter'ına geldiğimizde bakın bir kişiyi takip ediyorlar. Telegram'ları var. 83.000 takipçileri var arkadaşlar. Ben şöyle CoinMarketCap'e geldiğim zaman da şöyle bakalım. Arkadaşlar bakın burada toplam arzının ne kadar olduğundan bahsediyor ve %90'ının şu an dolaşımda olduğunu bahsediyor. Zaten XEC 62. sırada. Yani bu bizim güvenilirliğimiz açısından çok önemli. Zaten Bitcoin Cash'in yaratıcılarının olması bizim güvenilirliğimiz açısından çok çok daha önemli. Bakın burada kaç tane borsada olduğunu görüyorsunuz. 41 tane borsada var. En başta Binance'da var. En yüksek sanırım şöyle volüme baktığımız zaman en yüksekte Upbit'te şu an volüm 24 saatlik volüm en fazla Upbit'te. Şöyle tekrar yukarıya geldiğimiz zaman arkadaşlar bir de sizle eCash'in şöyle şeyini yapalım. Grafiğini biraz yorumlayalım. Nerelere gidebilir? İlk başta bakın bu Poloniex borsasını pardon CoinEx borsasının şeyi. Ancak şöyle şuraya geldiğimizde Binance'e de bakabiliriz ama ancak Binance'de şu an tam anlamıyla grafik gözükmüyor. Yani bunlara bakarken dikkat edin arkadaşlar. Çıktığı günden beri düşüyor diye bir şey yok. Yani şuradan ilk çıktığı borsaya gelirseniz ne kadar dipten çıktığını görürsünüz. Zaten şöyle baktığımız zaman ne kadar bir yükseliş yaşamış. Hemen şöyle size göstereyim. En dipten alırsak 22x yükselme yaşamış. 22x yükselme yaşadığı yerden tekrar 3x yükselme yaşadığı yere kadar geri dönmüş. Yani şu an tepeden nereden baksanız şöyle tepeden bakalım ne kadar aşağıda. Ona da bakalım. %82 aşağıda arkadaşlar. Şu an bu malı almak isteyen arkadaşlar benle beraber eğer almak isteyen, parçalı almak isteyen arkadaşlar şu an benle beraber %82 aşağıdan almış olacak. Bunu unutmayın. %82 de iyi bir seviye bence bana kalırsa. Şu an şöyle söyleyeyim. Buradan düşemez mi? Düşebilir. Eğer alım yapmak için acele etmemek isteyenlere de şunu söylemek istiyorum. Bakın bir düşen trend var. Düşen trendi burada bakın şöyle tak kırmaya çalışmış, kıramamış. Gelmemiş, gelmemiş. Tekrar tak kırmaya tam çalışıyormuş, kıramamış. Şurayı kırdığı zaman burayı takip edin. Tekrar bir retestte tekrar yukarı çıkabilir. Hani tekrar yukarılara doğru gitme ihtimali var. Ancak bu benim bahsettiğim gene kısa süre. Yani bu coin'i elinizde uzun süre tutmak isteyen arkadaşlar için yani net olarak söyleyeyim, ben uzun zamanda bu sıfırların iki tanesini de atacağını düşünüyorum. Uzun sürede Bitcoin düzgün durursa hani böyle bir şey olacağını düşünüyorum. Ama aksi halde hani burayı kıramazsa, Bitcoin'de düşerse bunu da size net söyleyeyim. Hani şöyle tak aşağı doğru gidebilir. Hani gitme ihtimali var. O yüzden bütün parayla girmeyin. Hani eğer alım yapacaksanız da Portföyünüzün belli bir kısmıyla alım yapın. Bu sizin için daha mantıklı olacaktır arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ediyorum. Beğenip kanalıma abone olmayı ve gerçekten beni takip edip bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.